Türkiye 2023 yılında yapılacak seçimlere hazırlanırken Millet İttifakı'nda kimin aday olacağı konusunda henüz karar verilmiş değil. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı uzun süredir gündemdeydi. Ancak CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ve Yavaş'ın bir dönem daha belediyedeki görevine devam etmesi gerektiğini söyledi. CHP lideri bu sözlerin ardından kendisinin aday olabileceği konusunda sinyaller verdi. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ise Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçmiş değil. İki isim arasında kıyasıya bir yarış var. Ekrem İmamoğlu'na yakın isimler, Mansur Yavaş'ın daha önce Kürtlerle ilgili kullandığı ifadeleri dolaşıma soktu. Bu paylaşımların ardından Mansur Yavaş eleştirilere cevap verdi. Mansur Yavaş, "Kürtler Mansur Yavaş'a oy vermez mi?" sorusuna şöyle yanıt verdi: "Kürtlerin Mansur Yavaş'a oy verip vermeyeceğini gidin anketçilere sorun. Vallahi hiç anket yaptırmadım Türkiye çapında. Çünkü böyle bir şeyim yok. Ama abone olduğumuz anketlere bakıyorum, rakamlar çok yüksek çıkıyor." Diyarbakır'da sokak röportajı yapılıyor. Biri diyor ki 'Mansur ne alaka, adamın neci olduğunu biliyorsun.' Diğeri 'Abi öğrencilere, vatandaşa, garibana arka çıkıyor, adam ayırmıyor diyor' dedi. Mansur Yavaş, MHP'den belediye başkan adayı olduğu seçim döneminde kaydedilen görüntülerde şunları söylemişti. "Mecbur muyuz Ağrılı'yı, Diyarbakırlı'yı seçmeye? Hasan Hüseyin Ceylan uğruna Ağrı'ya, Mardin'e, Diyarbakır'a hizmet edecek insanları meclise gönderemeyiz. Mecliste ülkücüler olmazsa köpeksiz köyde değneksiz dolaşır gibi dolaşacaklar. Asla müsaade etmeyeceğiz. Oylarınızın nereye gideceğini iyi hesap edin" ifadelerini kullandı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını isteyen üst düzey CHP'liler, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın bu kadar öne çıkmasından rahatsız.